Ne kısa sürdü? Ha, kavuşmamız.
Oyunun Kerem. Kısa sürdü. Bak dışarıdayım. Hayal ettiğin gibi olmadı sanırım.
Şu mesele. Aslında biliyor musun? Tam da hayal ettiğim gibi oldu. Ama kabul et. Sıra dışıydı.
Kerem. Sırf sıra dışı olsun diye üstüme bir cinayet yıktın.
Ne yazık ki evet. Abi. Bak ben bu tür oyunları çok ciddiye alırım bilirsin. Hele ki karşımdaki sensen. Ah senin şu zekan yok mu? Ne gerçekten hasta ediyor. Benim planım kısa sürdü ama senin bu planı çözmen daha kısa sürmüş.
Neden? Kerem neden?
Hatırlar mısın çocukken oynadığımız saklambaçları? Sen çok iyi saklanırdın. Ve ben seni bir türlü bulamazdım. Hep sen sobelerdin. Ben yenilirdim. Abi. Abi. Sobe.
Kerem. Çok ileri gittin. Daha fazla ileri gitme. Dur Kerem.
Umarım yeni kurduğum oyunu beğenirsin abi. Çünkü kurarken çok zorlandım. Emeğe saygı.